22 Ağustos 2024'ten merhaba. Piksel Eleştiri serisinin 15. videosundasınız. Her hafta iki film ve sinema haberlerini konuşuyoruz bu seride. Filmlere puanları 100 üzerinden veriyorum ve açıklamalarda Criticker sitesinde profilimde puanları görebilirsiniz. O siteyi aktif olarak kullanıyorum sadece şu anlık. Filmlere verdiğim puan aralıklarını şu şekilde kategorilendirdim. Aslında daha detaylı bir kategorilendirme yapılabilir ama Criticker sitesinde bunları yaptıktan sonra buraya da koymayı istedim. 0-50 arası sıkıcı ve başarısız filmler. 50 ve 70 arasında puan verdiğim filmleri türünü sevene gider olarak değerlendirdim. 70 ile 90 arasında en az bir konuda başarılı film kategorisi benim için ve 90-100 arası kesin izle dediğim filmler ve aşağıdaki sorular da filmleri izlerken ve izledikten sonra filmlere puan verirken sorduğum soruları içeriyor. Bu haftanın iki filmi Bir Garip Koleksiyoncu ve Maymunlar Cehennemi serisinin ikinci filmi Maymunlar Cehennemine Dönüş. Aslında İngilizcesi Maymunlar Cehennemi'nin altında olan 1970 yapımı film. Serinin ilk filmi 68'deydi. Bir önceki videoda onu incelemiştik. Bu da ikinci filmi. Videoların işleyişinde bir değişikliğe gideceğim. O da şu şekilde olacak. Girişte bu filmde sizi ne bekliyor şeklinde spoilersız bir anlatım yapacağım. Haber başlıklarını okuduktan sonra da filmlere direkt spoilerlı olarak geçeceğim bundan sonra. Maymunlar Cehennemine Dönüş filmi 1970 yapımı ABD filmi. Aksiyon, bilim kurgu ve dram kategorisinde 1 saat 35 dakikalık bir film. Yönetmen Ted Post, hikayenin yazarı Pierre Boulle ve bu hikayeyi uyarlayan kişiler Paul Dehn ve Mort Abrams. Böyle bir film, serinin ilk filminin devam filmi. Bu seriyi yayınlanma tarihine göre izleyecekseniz izleyeceğiniz ikinci film olacak. Bu filmde sizi genel olarak farklı bir başrol bekliyor. 1,5 saatlik film ama ilk bir saat neredeyse full kovalamaca içeren bir film. Serinin ilk filminde beğendiğim şeylerin birçoğu yoktu bu filmde. Yine aynı gezegende geçen bir hikaye izleyeceksiniz. Sizi öyle bir hikaye bekliyor. Farklı karakterler, farklı türler göreceksiniz. Bol bol kovalamaca göreceksiniz. Bu sizi biraz sıkabilir. Belki ilk filme çok aksiyon yoktu diye bir eleştiri yaptıysanız bunu belki biraz daha beğenebilirsiniz. Ama asıl olay son yarım saatte başlıyor. Belki bunu söylemem de bir spoiler olabilir, bilmiyorum. İzlerken ona göre izlersiniz falan. Tat kaçıran oldu mu bilmiyorum. Özet olarak ilk filme göre detaylardan çok kısılmış. Hem diyalog olarak hem de diğer detaylar bayağı bir kısılmış. Biraz aksiyon kovalamaca falan tarzına kaymış. Haftanın diğer filmi Türk filmi, 91 yapımı bir Türk filmi, dram, aile ve dini diye geçiyor kategorisi. 1 saat 37 dakikalık film. İsmi Garip Bir Koleksiyoncu. Yönetmeni ve senaristi Nurettin Özel. Kategorisinde dini yazdığını ben sonradan gördüm. Filmin Criticker sitesindeki tek cümlelik özeti şu şekilde. 22 yıl mezarlıkta bekçilik yapan Beşir'in ilginç öyküsü. Ya da şöyle de söylenebilir. Bir mezarlık bekçisinin ve çevresindeki insanların hayatı.
Filmde sizi kısaca bu bekliyor. Sadece bu beklemiyor ama. Başrolümüz yaptığı mesleğin de getirileriyle ölümü çok düşünen birisi. Bunu da çevresine çok yansıtıyor. Şimdi ölümden başkası yalan diye bir söz vardır. Ben buna %90 olarak yine katılıyorum. Ama bu film sadece ölümle ilgili bir mesaj vermekle yetinmiyor. Dini mesajlar da taşıyor. Ama bu mesajı rahatsız edici bir şekilde veriyor bence. Çünkü laikliği çirkin göstermeye çalışan bir tarafı var. Karakterin, başrolün kafa yapısı şu şekilde. Bu dine inandım, doğruyu buldum. Ben doğruyum, herkes yanlış. Ben cennetliyim, hepiniz yanacaksınız. Ben çok derin düşünürüm, siz ise bomboş tenekelersiniz diye düşünen kafa yapısı olan bir başrol var. Aslında İslam dininde bu da yanlış. Dedikten sonra haberlere geçelim. Aslında incelemede söyleyeceğim birçok şeyi söylemiş oldum. Öncelikle Disney'in bir draması olmuş. Böyle bir meme videosunda gördüğüm bir fotoğraf var, onu aldım. Haber de şu şekilde. Disney kullanım koşullarının The Walt Disney Company veya bağlı kuruluşlarını içeren de dahil olmak üzere tüm anlaşmazlıklar için geçerli bir tahkim maddesi içerdiğini ve Walt Disney Parks and Resort'un Walt Disney Company'nin bir bağlı kuruluşu olduğunu savundu. Disney'in sahip olduğu bir parkta bir zehirlenme vakası yaşanmış herhalde. Perşembe günü Guardian'a gönderilen bir açıklamada bir Disney sözcüsü şirketin yasal stratejisini savundu ve şunları söyledi. Ailenin kaybından dolayı derin üzgünüz. Zehirlenen kişi vefat etmiş galiba. Ailenin kaybından dolayı derinden üzgünüz ve acılarını anlıyoruz. Bu restoranın Disney'e ait olmadığı veya Disney tarafından işletilmediği göz önüne alındığında yalnızca davacının avukatının bizi restorana karşı açtıkları davaya dahil etme girişimine karşı kendimizi savunuyoruz demiş. Böyle bir drama başlığımız vardı. İkinci fotoğraflı haberimiz de röportaj adamın yani Mahsun Karaca'nın Gentleman filminin fragmanına yaptığı yazı, verdiği <laughs> yanıt. Fakir yapınca jigolo, zengin yapınca centilmen demiş. Çağatay Ulusoy'un Gentleman filmine böyle bir yanıt vermiş. Kendisi de benzer bir rolde oynamıştı ya. Kendisi de benzer bir rolde oynamıştı. Diğer haber başlığı James Cameron yeni bir Terminator filmi üzerinde çalıştığını doğrulamış. Diğer haber Phoenix eşcinsel bir karakteri canlandıracağı Todd Haynes filmini sete 5 gün kala terk ederek projenin ölmesine neden olmuş. Ters Yüz 2'den önce yaşanan olayları anlatan Dream Productions dizisi resmen duyuruldu. Zihindeki Rüya Fabrikası'nı takip eden 4 bölümlük dizi 2025 yılında Disney Plus'ta ekranlara gelecekmiş. Yüzüklerin Efendisi Güç Yüzükleri'nin ikinci sezonundan son bir fragman yayınlanmış. Sauron'un dönüşünü, Eregion kuşatmasını göreceğimiz ikinci sezon 29 Ağustos'tan itibaren izleyiciyle buluşacakmış. Gişede etkileyici bir performans sergilemeye devam eden Deadpool ve Wolverine, Joker filminin rekorunu kırarak bugüne kadar en yüksek hasılata ulaşan 18 yaş sınırlı film olmuş. Love, Death and Robots'un yaratıcısı olan Tim Miller şimdi de Amazon Prime Video için bir animasyon dizisi hazırlıyor. Secret Level isimli dizinin her bölümü farklı bir oyun dünyasında geçecekmiş. Attack on Titan animasının yeni filmi geliyormuş. The Last Attack ismiyle duyurulmuş. George Clooney kendisini açık arttırmaya çıkardı diye bir haber görmüş olabilirsiniz. Bunun sebebi de kendisiyle bir akşam yemeği yiyecek kişiler için açık arttırmaya kendini sunmuş. Sebebi hayır işiymiş yani. Alien serisinin yeni filmi Amerika gişesindeki 415 milyon dolarlık açılış hasılatı ile Deadpool ve Wolverine filminin 3 haftalık gişe liderliğine son vermiş. Arda Turan'ın filmi çıktı. Billboardlarda ve otobüs duraklarında görmüş olabilirsiniz. Dedikten sonra haber başlıklarını noktaladık. Şimdi filmlere geçiyoruz. Garip Bir Koleksiyoncu filmine geçeceğim. İlk onunla başlayacağım. Aslında beni tanıyanlar girişte bahsettiğim filmde sizi ne bekliyor kısmında benim verdiğim puanı tahmin etmişlerdir. Ben 100 üzerinden sadece 5 verdim bu filme. Laikliği çirkin göstermeye çalışan saçma sapan bir filmmiş. Benim tek cümlelik özetim böyle filmle ilgili. Yani başka hiçbir şey sıkıntılı değil. 91 yapımı bir film. 90'ların Türkiye'sini görüyorsunuz. O açıdan bir artı sağlayabilir. Benim artı verdiğim tek bu oldu yani. Onun dışında dini bir mesaj vermek yerine sadece ölümle alakalı bir film olsa, bununla ilgili güzel diyaloglar olsa ben büyük ihtimal beğenirdim. Filmi zar zor bitirdim. İlk yarısını merakla izliyordum. Sonrasında filmin nasıl bir film olduğunu anladıktan sonra sara sara ilerledim. İyi ki de sarmışım. Daha çok 50 yaş üzeri kişilerin beğenebileceği bir film. Başka da söyleyebileceğim bir şey yok aslında filmle ilgili. Çok da bir not almamışım. İkinci filme geçiyorum. İkinci filmle ilgili de pek bir not almadım. Bir önceki videoda Maymunlar serisinin ilk filmine 96 puan vermiştim. Övdüğüm çok yanı vardı. Yani kusursuza yakın bir filmdi neredeyse. O filmden 2 yıl sonra bu film çekilmiş. Beneath of the... Aslında filmin orijinal adında Beneath ifadesi geçiyor. O da altında demek. Ama biz Maymunlar Cehennemine Dönüş diye çevirmişiz. Maymunlar Cehennemi'nin altında çevirisi bence daha iyi olurdu. Onun dışında 70 yapımı bir film. Bayağı yaşlı bir film. O yüzden ses efektleri, görüntü efektleri de çok kötü. Yani ses efektleri ayarlanmamış. Sesin yüksekliği desibel açısından. Normal diyaloglar 5 desibelse mesela ses efektlerinin hepsi 10 desibel. O yüzden filmi izlerken sürekli bir sesi kısmı açma durumu falan oldu. Görüntü efektleri aşırı kötü. Ben bu filme 60 puan verdim ama kırdığım puanlar bu görüntü efektlerinden değil, ses efektlerinden de değil. Çünkü film sonuçta 70 yapımı olduğu için yılına göre de değerlendirmek gerekiyor. Bu benim izlediğim ya da duyduğum bu görüntü ses efektleri 2024 yılında yapılmış olsaydı oradan puan kırabilirdim. Ama 70 yapımı bir film için oralardan puan kırmak mantıklı değil bence. Onun dışında maymunlara goriller de dahil oluyor. Orangutanlar ve şempanzeler vardı. Orangutanlar biraz daha yetkili merci, üst kademe insanlar. İşte bilim bakanı olsun, Hakim, savcı olsun. Şempanzeler biraz daha alt kademe insan olarak filmin içindeki topluluklarda yani öyle işlenmişti. Goriller de askeri birlik olarak ekibe dahil oluyorlar. Onun dışında filmin son yarım saatinde Maymunlar Cehennemi'nin altına inen bir başrolümüz var. İlk filmde göle düşen ekibimize benzer bir ekip daha varmış. Filmin başında bu ekipten birinin ekibin kaptanıyla konuşmalarını görüyoruz. Sonrasında kaptan yaralı ama ölüyor sonra. 1,5 saatlik filmin bir saati bu ikinci gemideki başrol ile ilerliyor. Bu karakter biraz daha şanslı tabii çünkü maymunlara yakalanmadan onların nasıl bir kafa yapısına sahip olduklarını görüyor uzaktan dinleyerek. O sırada işte goriller, orangutanlar, şempanzeler toplanmış. Kendi aralarında insan ırkının yok edilmesi gerektiğini falan tartışıyorlar. Tabii şempanzelerden birkaç tanesi bilim adına onların incelenmesi gerektiğini falan savunuyor. İlk film zaten bu diyaloglar, taşlamalar falan üzerineydi daha çok. Bu film çok aksiyon. Başrolümüz sürekli maymunlardan kaçıyor. Bir yakalanıyor, bir kaçıyor, bir tutuluyor. İlk filmdeki başrol Taylor'ın yanında gezdirdiği Nova ismindeki kadın da bu sefer filmin başında Taylor'la ayrılıyorlar bir şekilde. Yani oradaki görüntü efektleri o kadar kötü ki nasıl ayrıldıklarını ben anlamadım. Sonra bu başrolümüzle buluşuyor Nova. Hikaye ikisi üzerinden, ikisinin başına gelenler olarak ilerliyor. Yani aslında bu bilim kurgu bir film değil bana kalırsa. Ben buna 50'den daha düşük puan verirdim ama bu ilk filmin devamı olduğu için 60'a çektim. Çünkü benim bakış açımla bu film bir bilim kurgu filmi değil, sadece iki başrolün başka bir gezegende başına gelen olaylar. Filmin son yarım saatini yine beğendiğim için orijinal şeyler, yılına göre çok güzel makyajlar vesaire olduğu için 60'a çektim. Şimdi onun da hakkını yemeyeyim. Burada aklıma gelmişken değinmiş olayım. Bu seriye başlayacaksanız, yapım yılına göre ilerliyorsanız, ilk filmi de beğendiyseniz, devam edecekseniz bu filmin sadece son yarım saatini izleseniz de bir şey kaçırmamış olursunuz bence. O yüzden 50 puanın altında bir puan verecektim. Bir noktadan sonra çünkü artık kaçıştırma kendini çok tekrar ediyor ilk bir saatte. O yüzden sıkıcı da geldi. Ama son yarım saatinin de hatırına 60'ı verdim. Filmin sonu da çok kötü değildi ve tahmin edilebilir bir son değildi. O açıdan da verdiğim puan biraz etkilenmiş oldu. Bu haftalık söyleyeceklerim bu kadar. Yorum atmasını istediğim 3 kişiyle kapanışı yapıyorum. Birincisi Shrek'teki eşek, ikincisi Madonna, üçüncüsü de Shrek'teki ejderha olsun. Serinin sonraki videolarında görüşmek üzere. Yorumlarda buluşalım.